Ee, halka.
Evet arkadaşlar, bugün yarın çıkacağımız av için şöyle gösterelim arkadaşlar. Yemci İrfan'dayız. Şöyle iğnelerimizi de gösterelim arkadaşlar. Avda kullanacağımız iğneler. Abi bilgi alalım senden takım hakkında.
Goldfish bin iki yüz elli bir Black Nickel.
Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Takımı yapacağımız misinada Ghost sıfır kırk florokarbon kaplama.
Evet abi, çok teşekkür ediyoruz bilgiler için. Şimdi bağlamaya geçiyoruz arkadaşlar.
Dip tarafı hırsız için kasa düğümü atacağız.
Yaklaşıyoruz arkadaşlar.
üç, dört. Islatıyoruz.
Islatmaktaki sebebimiz arkadaşlar yanmasın.
Misinayı yakmamak için, düğümün güzel oturması için buraya normal yılan dili takımda yaptığımız düğümü atıyoruz.
Kaç tur çeviriyoruz?
Ortalama sekiz yapıyorum.
sekiz tur çeviriyoruz arkadaşlar.
Yine ıslatıyoruz.
Ve düğümü oturtmak için iki taraftan çekiyoruz arkadaşlar.
Burada kalan uzun kısım hırsızımız. Onu daha sonra boyunu istediğimiz gibi ayarlayacağız. Köstek payını verdikten sonra
Yaklaşık olarak takriben kaç santim gibi bir şey yapıyoruz?
hırsız boyuna göre ayarlayacağız onu. Hırsızı ne kadar uzun istiyorsak ona göre.
Tamam. Yaklaşık olarak herhalde bir yirmi santim falan yeterli oluyor.
yirmi santim, yirmi beş santim. elli santime yakın bir bölümden tutup yine
Evet arkadaşlar.
işte köstek payını ayarladıktan sonra
bir, iki, üç, dört, dört kez içinden attıktan sonra birleştiriyoruz arkadaşlar ve ıslatıyoruz tekrar.
Yine yılan dili düğümünde kullandığımız düğümü yapıyoruz.
Yılan dilinde yine sekiz tur atıyoruz.
Yani bu beş de olur, yedi de olur, sekiz de olur, on da olur. Bunda öyle bir limitimiz, sayımız yok.
Ama minimum kaç diyelim?
Ben yedi sekiz atıyorum.
yedi sekiz olmasında fayda var arkadaşlar. Yine düğümü oturtturuyoruz şu anda. Islatıyoruz. Eğer bu yılan dilindeki sistemi yapmazsak
Normal, klasik üçlü bir düğümle kapatabiliriz.
bundaki fayda saçakların açık olmasını sağlıyor, değil mi abi?
Saçağı düz tutuyor. İğnenin aşağı dönük olmasını engelliyor. Aynı zamanda da şöyle bir düğümle kaymadır, kopmadır vesaire tamamen durduruyor.
Ortadan kalkmış oluyor. Arkadaşlar bunlar ince ama e, hani gerçekten can alıcı noktalar diyelim, püf noktaları diyelim. Şimdi üçüncü kösteğimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Yine dört kez içinden geçiriyoruz.
Tamam. Tamam, başka bir şey istiyor musun?
Bakın buraya dikkat edin arkadaşlar, tekrar açıyoruz. Düğüm atar gibi çevirip yılan dilinde yaptığımız gibi içinden geçiriyoruz, çeviriyoruz arkadaşlar. Düğümü oturtturuyoruz arkadaşlar. Islatıyoruz yanmasın diye. Şurayı şöyle biraz yakın çekelim arkadaşlar. Nasıl bir düğüm olduğunu görebiliyorsunuzdur. Teşekkür ediyorum abi.
Şimdi artık buradan kesip buraya da daha sağlam olması için misine ikiye katlayarak buradan düğü bağlıyoruz.
Normal fır döndü düğümü atıyoruz değil mi abi?
Evet.
Evet arkadaşlar, üçüncü iğnemiz hazır. Şöyle. Şimdi benim sizlere bir önerim daha olacak. Abi şu e, kurşunların oraya geçebilir miyiz sana zahmet?
Tabii.
Şöyle benim önerdiğim, evet benim önerdiğim çok güzel bir kurşun var arkadaşlar.
Bu sorulara.
Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şöyle gösteriyoruz. Bakın arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Yani şöyle tutalım. Şuraya da yapalım abi sana zahmet. Bakın arkadaşlar. Harika bir kurşun. Ben bunu kullanıyorum ve çok güzel verim alıyoruz. Zaten bu videonun devamında hangi balıkları aldığımızı göreceksiniz. Bu kurşunu abi senden başka kimse de göremedim ben. Hani ben göremedim arkadaşlar.
Vallahi bilmiyorum var mı satan.
Bunu da yine isterseniz, kullanmak isterseniz Yemci İrfan'dan tedarik edebiliyorsunuz. Şöyle takımımızın son halinde gösteriyoruz arkadaşlar size. Bakın. Şöyle. Abi eline koluna sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bu işe gönül veren arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mıdır diye bir soralım bakalım.
Her zaman. Vallahi rast gelsin diyeceğiz. Başka bir şey demeye gerek yok.
Değil mi abi? Rast gelsin, kalamalardan ses gelsin diyelim o zaman.
Aynen.